Cennet ve cehennem özellikleri yarı yarıya konmuştur dünyaya. Dolayısıyla ahireti düşünmeyen, Allah'ın rızasını düşünmeyen insan o yarı yarıya olan cehennem özelliklerinin tamamını üstüne almış oluyor. Bu sefer dünya onun için net cehenneme dönüyor. Ama mümin eğer sürekli Allah korkusu, Allah sevgisiyle yaşarsa ve ölümü sürekli düşünürse o cehennem özellikleri gözünün önünden kalkar. Sadece cennet yönlerini görür dünyanın. Ve e, kalbi de ruhu da adeta cennet içinde olur ve çok rahat ve güzel yaşar. Onun için Müslümanlarda bir bereket ve bolluk ve güzellik oluyor. İnananlarda.
İnşallah.
Cehennemde e, bir ateş çeşidi vardır. İnsanları içten yakar. Yani dışarıda bir alev yoktur fakat insanları içten yakacak diyor. Bu dünyada da insanlar, e, küfre düşen insanlar, Allah'tan korkmayan, Allah'ı sevmeyen insanlar moralsiz, neşesiz, mutlu olmayarak, her şeyden çekinerek, her şeyden tereddüt ederek, her şeyden şüphe ederek e, ve sürekli tahammül edilmez bir sıkıntı içinde yaşıyorlar. İşte bu cehennem ateşinin içten yakmasının bir tezahürüdür, bir çeşididir. Bu insanı içten yakıyor. Bu aynı şekilde ahirette de olacaktır, cehennemde. İnsanlar bu içten yakacaktır. İnsanlar müthiş sıkılacaktır, müthiş rahatsız olacaktır, e, dayanılmaz bir acı duyacaktır. Fakat içinde olacaktır bu ateş. Bir de dış ateş vardır biliyorsun. Yani normal olarak olan ateşler. Mesela ben soruyorum bazen, sohbet ediyorum gençlerden, kızlardan da erkeklerden de öyle konuştuğum oluyor. Mesela soruyorum, hiç öyle candan güvendiğin biri var mı diyorum. Eğer doğru söyleyecek olsa bir tane yok diyor. Hiç güvendiğim yok diyor. Samimi kız arkadaşım var ama diyor. Hiç güvenmiyorum diyor. Yani halbuki bu çok önemlidir. Yani bir insanın candan güvendiği, aynı kendisi gibi güvendiği samimi dostları olması lazım. O zaman insan mutlu olabilir. Yani yoksa mecburen sürekli yalan söyleyen adamlarla iç içesin. Evet. Güvenemediğin insanlarla iç içesin. E bir nevi cehennem odasında yaşıyor gibi bir şey bu. E o zaman işte insanlarda cehennem odasında yaşayan insan yüzleri görüyoruz. Mutlu olamıyorlar. Onun için Kur'an ahlakının buram buram yaşanması çok önemlidir. Allah korkusunun, Allah sevgisinin buram buram yaşanması çok önemlidir. O zaman gerçek mutluluk bütün dünyaya yayılır. Yani insanların buna ihtiyacı var. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hüznümüz, üzüntümüz bize galip geldi diyorlar ahirette. Yani niye cehenneme geldiniz dendiğinde, yani niçin bu duruma düştünüz dendiğinde, hüznümüz, e, üzüntümüz bize galip geldi. Yani insanların ruhunda var da böyle e, şeytani bir özelliktir. Sürekli üzüntüyü arar. Neşeyi, mutluluğu aramaz. Mesela ağırlık, bitkinlik ve üzüntüyü arar. Yani her şeyin içinde bir üzüntü kaynağı bulmaya çalışır. Her şeyin içinde bir hayır, güzellik, rahmet araması lazım halbuki Müslümanın. Ee, o yüzden Müslüman her şeyde bir hayır ve güzellik aradığı için dünyası cennet gibi oluyor. Ama Allah'a inanmayanlar da hep hüzün ve azap aradıkları için dünyası cehennem gibi olur.
Dinsiz olan için zaten e, ölümle e, felaket bir başlıyor yani. Ölümden önce de zaten e, dinsiz, sevgisizliğin, tutkudan uzak olmanın, e, insanlara hep kuşkuyla bakmanın, güvensizliğin, yalnızlığın, egoistliğin, bencilliğin acısıyla zaten yanar kavrulur dünyada. Onlara da çok da bela da isabet eder ayrıca. Yani e, fakat onu normal hayatın akışı içinde normal bir şey zannederler.